Merhabalar. Bugünkü konumuz haftalık sıfırlama, yani weekly reset. Oyunda yap- yapmanız gereken haftalık görevler var ve bunun karşılığında ödüller var. Şimdi onlardan bahsedeceğim hızlıca. Ee, şu an saat sabah yedi buçuk. Görevler e, her hafta sabah yedide sıfırlanıyor. Aslında şöyle, günlük sıfırlamalar sabah yedide oluyor. E, haftalık sıfırlama da çarşamba günü oluyor. Yani çarşamba yedide haftalık görevleriniz sıfırlanmış oluyor. Haftalık görevleriniz sıfırlandığında şöyle bir notification simgesi, bildirim simgesi oluyor Weekly Mission'ın üzerinde. Tıklayalım haftalık görevlerimize, bakalım nedir durum. Şimdi haftalık görevlerini yaptığınızda size oyun her bir görev için bir ödül seçme şansı verecek. Veya e, hiçbirini seçmeyip burada bir replacement reward var. Genellikle Unlock Stone geliyor. Kaç adet gel geleceğini göreceğiz. Genellikle yirmi beş veya otuz ediyor. Geçen haftakine bakamıyoruz yeni sıfırlandığı için. Ama şimdi bunu yaptıktan sonra muhtemelen ona da bakabileceğiz veya bakamayacağız duruma göre. Ee, şimdi bunları açmaya başlayalım. Burada haftalık görevleri yaptığınızda her bir kutudan ne alabileceğinizi burada gösteriyor size. Mesela ben bu e, Use Dimensional Contract Token görevini yaptığım için alabileceğim itemlar burada. Farklı kutularda farklı ödül, ödüller var. Genellikle aynı gibi gözüküyor ama fark ediyor. Mesela burada şeyler var. Red Extraction Stone vesaire var. Şimdi bunlara bir bakacağız. Yani geçen haftanınki normalde burada açık oluyordu ama tabi sıfırlandığı için gitmiş. Bu, hafta, bu haftanınkiler buraya gelecek, progressimiz, ilerlememiz. Ee, hatta kısaca bunlardan bahsedeyim hazır şey yapmışken, kutu, kutu açmaya geçmeden önce. Burada aslında görevler basit. World görevler, yani dünyada yapacağınız görevler, gezer, gezerken yapacağınız görevler, exploration görevleri diyebiliriz. Nedir? Ee, yirmi beş tane globe, e, Mystic Globe aç, açmanız gerekiyor. Ee, bu da nedir? İşte diğer videolarda bahsetmiştim. Oyun, oyun dünyasında gezerken gördüğünüz küreler, kırmızı küreler içinde ödül olan. Onlardan yirmi beş tane açmanız gerekiyor. Bunları açmak için Mystic Key'e ihtiyacınız var. Her gün onlardan beş tane alıyorsunuz. Bir hafta boyunca kullanabiliyorsunuz. Ee, Resistance Contract dediği günlük görevler. Bunlardan da bahsetmiştim Ee, başka bir video, videoda. Bu görevlerden e, her gün on tane yapabilirsiniz. Toplayıp biriktirip bir günde otuz tane yapabilirsiniz kafanıza göre. Çok zor değil yine. Ee, Acquire Dynamic Event Performance Reward. Burada herhangi bir e, oyun içi event'e girip beş tane oyun içi event'e girmeniz gerekiyor. Bu da zor değil. Yani hat-, hatta şöyle söyleyeyim, bunların hepsini bir günde yapabilirsiniz aslında. İsterseniz yayarak yaparsınız. İşte bunları beşer, beş beş bir şeklinde, beş on bir şeklinde haftanın beş günü yayıp ya da oturup bir günde hepsini yapabilirsiniz. Teknik olarak. Yine aynı şekilde co-op dungeon'ları da, e, hepsini oturup bir günde yapabilirsiniz. Oyun size günlük dokuz yüz dimensional, e, contract token veriyor. Her dungeon'a girdiğinizde üç yüz, e, point harcıyorsunuz. Yani haftada on beş tane dungeon'a girmenizi istiyor oyun sizden. E, bunları yine biriktirip bir günde dört bin beş yüz on beş dungeon yapabilirsiniz. Veya günlere yayarak günde üç tane dungeon'a girebilirsiniz. Ben her gün üç tane dungeon'a giriyorum. Çünkü, e, en iyi ödüller dungeon'lardan geldiği için günlük ilerleme kaydetmek istediğim için her gün yapıyorum ama yine bir günde tamamlayabilirsiniz. E, Guild sekmesinde Gain Guild Reputation, bu yaptığınız guild kontratlarına göre kazandığınız ve guild aktivitelerine göre kazandığınız, e, bir puan. Zaten şu ikisini yaptığınızda otomatikman bu tamamlanacaktır. E, çok büyük ihtimalle buna takılmanıza gerek yok. Şu ikisini yaptığınızda, yani guild kontrat dediğimiz, e, guild sekmesine geldiğinizde orada çıkan görevlere katkıda bulunmanız yüzde üç, yüzde beş neyse ufak ufak onlardan yapmanız zaten, e, burayı dolduracak. Guild Resource Donation bu saatte bir kere yapabildiğiniz bir şey. E, günde kaç defa oluyor? Onun cooldown'u tam bilmiyorum gerçi, ona bir bakmak lazım. on saatte bir ama günde yirmi dört kere mi yapılıyor? Onu tam bilmiyorum. Ee, bunu işte bir günde yapamayabilirsiniz. Cooldown'u tam emin değilim ama bunu, e, iki ayrı günde girip on defa guild'e bir şey, e, coin veya item bağışlamanız gerekecek. E, Arena Victory burada şey, e, arenaya girmeniz gerekiyor. Ranked girmenize gerek yok. Normal maç yapabilirsiniz. Sadece friendly, yani direkt arkadaşlarınızla yaptığınız maçlar haricinde illa ranked girmek zorunda değilsiniz. Normal üç ve üç girip, e, üç tane win almanız gerekiyor. Ya bu biraz şans. Mesela üç tane win almak için direkt üç kere girip beş dakika içerisinde tamamlayabilirsiniz. Ya da işte kötü takımlar denk gelirse ne bileyim on beş dakikada tamamlayabilirsiniz. üç değil de üç değil de işte beş maç atıp ya da yedi maç atıp ama bir şekilde tamamlarsınız burayı da. Biraz şansınıza bağlı. Görevler bu şekilde. Şimdi geçelim ödüllerine. Açmaya başlıyorum ödülleri. Tek tek tıklıyorum. Buradan hep silah geliyor zaten. Bana geçen hafta iki tane Great Sword atmıştı. Dagger attı. Yine lazım olmayan bir silah. Yine lazım olmayan bir silah.
Crossbow yine lazım olmayan bir silah bana. Ben Staff Bow oynadığım için. E, Great Sword'um da bundan daha iyi bir Great Sword'um var zaten elimde. Burası dediğim gibi e, hiçbir şey beğenmezseniz otuz un-, Unlock Stone e, ki çok daha iyi bir ödül oluyor çoğu zaman. Yani aslında ilk etapta ilk etapta e, bunlar gerçekten göze hoş gelen ve şey işinize yarayacak itemlar. Oyuna ilk başladığınızda yeni e, level elli olduğunuzda filan. Ama zaman ilerledikçe dungeon, dungeon dropları bunlardan daha iyi olduğu için elinizde dungeon drop'u bir silahınız varsa bunlara ihtiyacınız olmayacaktır. E, ikinci, üçüncü haftanızda. Bir saniye bir şeye bakmam gerekiyor. Hmm. Oyun seslerinde bir gariplik var ya. Allah Allah. Neyse. Ee, şimdi görevleri açmaya devam ediyoruz. Yine bir Great Sword geldi. Buradan bir e, armor geldi. Heroic armorlardan. Yani bu chest'ten düşen bir item normalde. Güzel de bir item aslında. Bakılabilir. Arkadaki ses şeyden mi geliyor ya? Farklı bir bölgeye gidelim. Arkadan bir yerden ses geliyor oyundan, anlamış değilim. Şuraya kenara bir yere geçelim. Hı, şimdi daha iyi olması, olması lazım. Weekly Mission'a geldik. Açmaya devam ediyoruz. Yine Heroic setten armorlar geldi. Longbow geldi bir tane. Ah ya, Unlock Stone sandım bir an için. Keşke öyle bir şey olsaydı. Burada zaten Unlock Stone gelme ihtimali var mı? Yok, Extraction Stone'lar var. Evet, bunların hiçbiri benim işime yarayacak itemlar değil. Çünkü benim üzerimde dediğim gibi hala hazırda dungeonlardan gelen itemlar var. Çok daha iyi. Ee, burada çıkacak itemlardan. Set itemlarım var vesaire. O yüzden ben bunları kullanmak yerine e, yine sanırım şeye gideceğim. Replacement Reward, yani alternatif ödül alan Trait Unlock Stone'u alacağım. Çünkü e, silah, silahımda hala seçmek istediğim trait'ler var. Bu şekilde göstereyim. Aslında bu Two Black e, Heavy Attack ve Crit, Crit Chance'i güzel. Sadece şunu değiştirmek istiyorum. E, bunu değiştirmek için de yüz tane Unlock Stone'a ihtiyacım var. Oyunda en zor elde edilen e, coinlerden biri. Coin diyeyim genel olarak biriktirdiğimiz şeylere. Bunu Hit Chance ile değiştirmek istiyorum. Şimdilik kalabilir, cooldown speed çok önemli değil ama orada Hit Chance yapmak istiyorum. Bunda da Heavy Attack Chance yine en çok tercih edilen ama ikincisi için de buradan yine crit açmak istiyorum. Bunun için kullanacağım. Ya da belki bir ihtimal e, burada yine bunlar en iyi gelebilecek şeyler, Skill Damage Boost'la Max Health bir aksesuarda. Ama şu bana ihtiyacım olmayan bir şey. Bunu değiştirmek istiyorum. Burada da yine buna ihtiyacım olacak muhtemelen seçim yapmak için. Yani en çok kullandığınız şeylerden biri bu Unlock Stone. Aksesuarda elli, elli adet, armor ve silahlarda yüz adet istiyor ve elde etmesi gerçekten çok zor. Şunu söyleyeyim. Alternatif olarak şunu da yapabilirsiniz. Burada Unlock Stone veren şeyler var. Yani sırf bunları tamamlamak adına ee, bu deminki mesela Heroic Armor'lardan, mesela şunlardan eğer atıyorum bir tane eksik kaldıysa hem yirmi beş tane Unlock Stone alıp hem de bu litografı tamamlamış olursunuz. Ee, öyle bir şey yapılabilir ama çok fantazi. Öyle bir şey girmeye gerek yok şimdilik. Mesela şunlardan biri eksikse litografınızda. Yani ödüller bu şekilde. Ha, belki e, şu alınabilirdi aksesuar olarak. Şuna bir bakalım. Ederine bir bakalım şunun. Eğer düzgün bir para ediyorsa aslında aksesuar da alınabilir. Hemen bir hızlıca bakalım. Bracers of the Primal King. Bracers of the Primal King. Hmm. Aslında para eden bir aksesuarmış. Yani en dandiği bile gelse para ediyor. Yani şu an Unlock Stone'a ihtiyacım olmasaydı bunu alırdım yani açıkçası. Hele ki iyi bir trait'i gelirse Ama tabi satılabilir olma ihtimalini bilmiyorum. Bu weekly reset'ten gelen itemlar satılabiliyor mu onu bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Trade, trade'e dönüştürüp satmak zorunda kalabilirsiniz. Ee, o senaryoda da yani bayağı düşüyor fiyatlar. Yani yirmi beş Lucent'e bile var. Bu bedava. Bedava demek resmen. Hatta ben bunu alıp şey yapabilirim ya. Toza dönüştürebilirim Magic Powder'a. Evet. Şimdi yani en iyi ihtimalle şunlar gelebilir. Onlar da üç yüz Lucent falan. Fena değil ama bizim şu an zaten ihtiyacımız olan çok böyle göze çarpan bir item yok. Zaten gelen armorlarda hep e, melee armorları geldi. Zaten itemlarımı göstermiştim demin. Staff bow itemlarımı. Bu da melee build'ımda. Burada da yine güzel bir Great Sword'um var. O yüzden buradakilerin hiçbirine ihtiyacım yok. Ve seçimimiz yine <laughs> her hafta olduğu gibi yine Replacement Reward'a gidiyoruz. Zaten buradan hani çok iyi bir şey artık belli bir noktadan sonra gelme ihtimali bayağı düşük. Burada çok çok iyi olan bir iki tane item var. Onlar da zaten hani belli. Buradan mesela şu gelse kullanırdım diyebileceğim. Bakıyorum şöyle bir. Yani yok denecek gibi bir şey ya. Set item'ı lazım olduğu için endgame'de. Ben mesela Staff oynadığım için Shadow Harvester veya e, Phantom Wolf setinden birini takacağım için zaten. Ama başlangıç için yani maviden mora geçiyorsanız bunların hepsi çok iyi. Mesela Staff Bow oynuyorsaydım şunu alırdım, şunu alırdım. Yani direkt bunlar alınır. Maviden mora geçerken ilk morlarınız için çok iyi itemlar. Ama halihazırda armorlarınız bundan daha iyi olduğunda silahlarınız. Yapacağınız tek şey buna tıklayıp buradan replacement reward'unuzu, unlock stone'larınızı almak olacak. Sonrasında burada yeni görevleri tamamlamaya başlayacaksınız. Geçen haftanın görevlerini buradan görebileceksiniz neler geldiğini. This week's mission deyip. Ee, kapatmadan önce şey de söyleyeyim. Haftalık limited itemlar var bilmiyorsanız. Bunları resetten önce e, aldığınızdan emin olun. Resetten sonra da ihtiyacınız varsa hemen hepsini alıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Onları da hemen hızlıca göstereyim. O şekilde bitirelim.
Merchant'lar bu tarafta.
You're welcome to have a look around. Items may be low, but I still have a wild.
Mesela burada weekly limit yazanlar, zaten purchase all dediğinizde, limited products dediğinizde burada görüyorsunuz. Daily'leri e, bunları bahsetmiştim. Mystic Key kesinlikle alın vesaire diye ama haftalık videonun konusu olduğu için haftalıklara bakacağım sadece. Ben mesela haftalık aldıklarım bu ikisiymiş. Ee, mesela Trade Extraction Stone ihtiyacım olsa şu an hepsini alıp kullanabilirim bugün. Ama önümüzdeki hafta salıya kadar şunları ikisini de alacağım, almam lazım mutlaka. Şu an param olmadığı için alamıyorum. Çünkü dün hepsini kullandım. Kalan şeyleri alabilmek için. İkisini mutlaka alın. İhtiyacınız olacak. Şu an ihtiyacınız olmasa da ileride olacak.
You got crafting materials?
Weekly limiti olan kontratlar var.
Got everything you could
Bu ikisi. Bunları yine aynı şekilde yüzde yüz almanız lazım. Hatta ben bunları şimdiden alabilirim. Şöyle bunu da göstereyim. Purchase all. Only limited products. Bunları zaten günlük yine e, alıyorum. Lazım oluyor mutlaka. Bu şekilde weekly şu iki kontratı alıp daha sonra bu kontratları e, kullanmak için o bölgelere giderek kontratı açıp, mesela bu Silius Abyss Dungeon'ı şuna açıp e, burada yazan dungeon'a gidip veya Shadow Crypt Dungeon'a gidip ya da adaya gidip şu kontratı açıp e, farm yapabilirsiniz. Hem kontrattan gelen ödül üstüne arada, ada, o bölgede yaptığınız farm sizi bayağı bir ileri götürecektir.
Do you belong to
Guild Merchant'a bakalım. Burada sadece bir tane e, weekly limiti olan item var. O da Trade Conversion Stone. Bu da yine güzel bir item. Bunu da alın. E, diğerleri daily hepsi. Şunu. Bayağı da para ediyor. üç bin guild coin. iki gün iki gün boyunca falan bayağı full aktivite takılmanız lazım ya. üç bin guild coin kasmak için. Ona da bir bakın mutlaka. Demin şeyde de bahsettiğim guild, guild kontratları var burada. Bunlara katılım sağlayın. Elinizden geldiğince. Guild seviyesini ilerletmek için hem de guild coin kasmak için. Onun dışında girdiğiniz e, global dynamic eventlerde de burada buralara girdiğinizde de guild coin kazanıyorsunuz. Özellikle guild aktivitelerinde, şunlarda mesela ekstradan size guild coin veriyor. Bu şekilde haftalık ödüller alınacaklar, yapılacaklar.
Forgotten anything?
Bu şekilde yeni bir haftaya merhaba dedik.
Fine art is Always watching over us.
Yani oyuna başladığınız ilk hafta e, veya karakterinizi açtığınız ilk hafta diyeyim. Yan karakter açıyorsanız, yeni karakter açıyorsanız bu ödüller gerçekten heyecan verici oluyor. E, yeni mor item'ınız yoksa ya da düzgün mor item'ınız yoksa bunlar güzel oluyor. Ama artık Dungeon'a geçtikten sonra e, büyük ihtimalle Unlock Stone seçmek isteyeceksiniz. İşin özeti, olayın özeti budur. Buradakilerin çoğunu dediğim gibi bir günde tamamlayabilirsiniz. Bazısı iki gün, üç gün sürecektir. Ara ara girip, yani şöyle söyleyeyim, günde e, günde bir saat ayırsanız bu oyuna, bu week'lerin hepsini tamamlarsınız. Ya da e, haftanın bir günü, bir gün olmasa bile iki günü toplamda işte üçer saat oyuna girseniz week'leri tamamlarsınız. Çok aşırı bir mesaisi yok. Bunları yapın, ödüllerinizi alın, en kötü Unlock Stone'unuzu. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Başka bir videoda görüşürüz.